Merhabalar, ben Arzu Yavuz. Punchhome sayfasının sahibiyim. Bugün e, sizlerle niçin e, bu videoyu çekmiş, çekmek istedim sizlere açıkçası. Çünkü e, bugün benim bu ilk yayınım YouTube'da ve sizlerle tanışmak için e, bir araya gelmek istedim. E, ve bu arada Punch'ı e, sizlere sevdirmek için elimden geleni yapacağımı söylemek istediğim için e, bugün bu yayını açtım. Çünkü gerçekten Punch'ın çok sihirli bir dünyası var. Ben Punch'la tanıştıktan sonra inanın hayatımda çok şey değişti. Punch'ın e, bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Ve artık ülkemizde gerçekten Punch e, çok severek çalışılan, yediden yetmişe herkesin yapabileceği bir hobi. Ee, bugün sizlere punch hakkında sadece birkaç tane ipucu vereceğim. Ee, bunun dışında zaten bölüm bölüm çok güzel şekilde ilerleyeceğiz. Sizlerle beraber e, punch'la neler yapabileceğimizi konuşacağız. E, iplerimiz, kumaşlarımız, iğnemiz hakkında, iğnelerimiz hakkında bilgi alacaksınız. Ve e, punch'ın büyülü dünyasına şöyle bir dalacağız. Ben size bugün e, sadece punch'tan benim çalışmalarımı göstermek istiyorum. Punch'la yaptığım çalışmalarımı. Mesela böyle bir kedi, kırlent, böyle bir kırlent, <coughs> pardon, böyle bir kırlent. Şu benim anneler günü çalışmam. Bu yine böyle bir kış tablom. Şöyle yine çok güzel bir kırlentim var. Ee, böyle bir kırlentim var. Ve şöyle bir kırlentimiz var. Bu bir bebeğe ait yapıldı. <clears throat> Ve şöyle pop art kırlentim var. Bunlar sadece punch'la yapabileceğimizin <clears throat> birkaç tane ürünü. İnanın punch'tan çok güzel şeyler yapıyoruz. Bir de benim sayfamın <clears throat> sayfamı neden tercih edecek e, edeceğiz diye soracak olursanız <clears throat> ben e, punch'ı çok farklı çalışıyorum arkadaşlar. Punch'tan e, çok te- değişik teknikleri bir araya getirip çalışıyorum. Doğaçlama çalışıyorum. E, beni takip ederseniz inanın e, Punch'ta ayrı bir dünyaya gideceksiniz. <clears throat> Zaten bunu e, çalışmalarımda da görmüşsünüzdür. Bir fikir edinin diye ben bugün sizlerle bunları paylaştım.
Ee, yani beni takip ederseniz çok şey kazanar, kazanırsınız ve çok şey de kaybedersin, kaybetmezsiniz. Onun için e, biraz şey heyecanlıyım. İlk yayınım. Kusuruma bakmayın. E, buraya daha önce hiç hazırlanmadan oturdum. Tamamen doğaçlama gidiyorum. E, bu konuda yeğenim de bana yardımcı oluyor. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine, Fulya'ma. E, <clears throat> arada sırada yayınımızda değişik konuklarımız olacak, arkadaşlarımız olacak, öğrencilerimiz olacak. Böyle hoş sohbet, e, çok güzel yayınlar geliyor arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. E, beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. E, bunun dışında <clears throat> bir dahaki yayınım bölüm bir diye başlayacak. E, burada e, punch malzemelerini tanıyacağız. E, panca çizim nasıl yapılır? Bu ilk dersimizde onu göreceğiz. Punch, yani bir desen aktarma olayını göreceğiz. Ve burada yine çok değişik aktarma çeşitleri göreceksiniz benden. Bir taşla iki kuş vurabileceksiniz mesela, öyle diyeyim. Ee, şu kadar söyleyeyim. Beni takip ederseniz gerçekten çok şeyler kazanacaksınız. Hepiniz sevgiyle kalın. Mutlu akşamlar diliyorum. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.